Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz domates şeklindeki bardak altlığımızı yapacağız. İlk defa örgüye başlayanların da kolaylıkla yapabileceği bir model. İlk sırada yaptığımız teknik, tekniği bütün sıralarda tekrar ediyoruz. Sadece bir teknikten oluşuyor. Domatesin yaprakları da gerçekten çok basit bir modelden. Rahatlıkla örebileceğiniz, çok kısa sürede örebileceğiniz bir bardak altlığı modeli. Tarife geçmeden önce sizlere kullanacağımız malzemelerden kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle örgümüzü tığ ile örüyoruz ve ip olarak da yüzde yüz koton ip kullandım ben. Siz farklı ipler de kullanabilirsiniz. Ve ipime uygun olarak da üç milimlik tığım var. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Tarifimize sihirli halka yaparak başlıyoruz. Ben parmağıma ipimi doluyorum. Daha sonrasında orta parmağım ve yanındaki parmağımın etrafında bir tur döndürüp tekrardan avucumun olduğu yere ipimi getiriyorum. Bir çapraz yapmış olduk bakın. Bir çapraz var. Ve baş parmağımla ipimi sabitliyorum. Sonrasında ilmeğimizi atmaya başlıyoruz. Bakın. Çaprazın içinden geçirdim. Ve tığıma ipi alıyorum. Halkanın içinden bir ilmek geçirmiş oldum. Sabitlemek için de bir zincir çekiyorum. Ve sihirli halkamız hazır. Daha sonrasında sihirli halkamıza on iki adet ikili trabzan yapacağız. Tığıma ipimi doluyorum. Sihirli halkamın içinden tığımı geçiriyorum. Tekrardan ip alıyorum ve toplam üç ilmek oluyor tığımda. Önce bunun ikisini geçiriyorum. Sonra ikisini geçireceğim. Ve ikili trabzanımızı yapmış oluyoruz. İlk ikili trabzanımızı tamamladık. Bundan toplam on iki tane yapacağız. Şimdi tekrardan gösteriyorum ikili trabzan yapmayı. Tığıma ipimi doluyorum. Halkanın içinden tığı geçiriyorum. Tekrardan ip alıyorum ve tığımda toplam üç ilmek oluyor.
Önce bunun ikisini geçiriyorum. Daha sonrasında da ikisini geçiriyorum ve ikili trabzanımızı yapmış olduk. Toplam on iki ikili trabzan yapana kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. Toplam on iki tane ikili trabzan yaptım ve bundan sonra yapacağımız işlem sihirli halkamızı sıkmak olacak. Bakın, ipimi çekiyorum ve böyle küçük bir halkamız oluşmuş oluyor. Daha sonrasında bu halkanın ortasındaki boşluğu kapatmak için burada yaptığımız ilk ikili trabzanın başına batıyoruz ve ipimizi kaydırıyoruz. Bakın, halkamız tamamlanmış oldu. Boşluk kalmaması gerekiyor. Şimdi ikinci adımda bu ikili trabzanlarımızı arttıracağız. Yani ilk halkamızda sihirli halkamızın içine toplam on iki tane ikili trabzan yapmıştık. Şimdi de her bir zincirin içine, bakın bunların içine ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Öncelikle halkamızı birleştirdikten sonra üç adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bu ilk trabzanımız oldu. Şimdi aynı noktaya ikinci trabzanı yapmak için aynı noktaya tığıma ipimi dolayarak batıyorum. Sonra ipimi alıyorum ve toplam üç ilmeğimiz var. Önce ikisini geçiriyordum, sonra da ikisini geçiriyordum ve ikili trabzanımızı tamamlamış olduk. Şimdi bir sonraki noktaya da ikili trabzan yapıyoruz. Kaç tane? İki tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Bu ikinci sıramızda toplam yirmi dört tane ikili trabzanımız olacak. Yani her noktaya iki adet ikili trabzan yapmış olacağız. Ben hemen sıramı tamamlayıp sonda buluşalım. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızı da tamamladık. Halkamızı kapatmak için ilk yaptığımız ikili trabzanın başındaki zincire batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Daha sonrasında bir sonraki sıraya geçmek için de üç tane zincir çekiyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız oluyor. Ne yapmıştık ilk sıramızda? on iki tane ikili trabzan yapmıştık. Daha sonrasında her noktaya, yani her zincire ikişer tane ikili trabzan yaparak toplam yirmi dört tane trabzan elde etmiştik. Şimdi de bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz ya da bir çift bir tek olarak. Ne yaptık şimdi? üç tane zincir çektik. Daha sonrasında tığımızı ipimize doluyoruz ve aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu bizim ilk çiftimiz. Bir sonraki noktaya tek ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki noktaya noktaya ikili iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan, bir sonrakine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani bir çift bir tek olarak sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladık. Toplam otuz altı tane ikili trabzan elde etmiş olduk. Şimdi sizinle beraber birleştiriyoruz. üç zincir çekiyoruz. Ve bu sıramızda da bir çift iki tek olarak devam edeceğiz. Yani birinci noktaya iki defa batacağız. İki tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Bu da bir tane trabzan olarak sayılıyor. Daha sonrasında bir sonraki adıma bir tane ikili trabzan, bir sonraki adıma da bir tane ikili trabzan. Daha sonrasında iki tane ikili trabzan, Ve iki tane tekli trabzan yapmış olacağız. Bütün sıra boyunca bu işlemi devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bir çift iki tek yaparak tamamlamış olduk. Toplamda kırk sekiz adet ikili trabzan yaptık. Şimdi sizlerle beraber halkamızı kapatalım ve üç adet zincir çekelim. Bu sıramızda da bir çift üç tek yapacağız. Yani ilk noktamıza iki adet ikili trabzan yapacağız. Ne demiştik? Bu çektiğimiz üç zincir ikili trabzan olarak sayılır. Daha sonrasında da üç noktaya ikili trabzan yapacağız. üç adet. iki oldu ve üç oldu. Yani bir çift üç tek. Bir çift üç tek olarak bu sırayı da tamamlayıp tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, bu halkamızı da bitirdik ve birleştirmeyi her zamanki gibi yapıyoruz. Son sıramıza geçeceğiz şimdi. üç zincir çektik. Şimdi bir çift dört tek yapıyorum. Tüm sıra boyunca bu işlemi tekrar edeceğim. üç tane oldu ve dört tek oldu. Şimdi de bir sonraki nokta çift batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Sonra da dört tek yapacağım. Sıra boyunca bunu devam ettiriyorum ve bitirip sizinle tekrardan burada buluşalım. Evet arkadaşlar, son sıramızda bitirmiş olduk ve birleştirmemizi yapıyoruz. Yani kaydırma yapıyoruz. Sonra bir adet zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şöyle de güzelce sıkıyoruz ve domatesimizin Tabanı, yani domates bardak altlığımızın tabanı tamamlanmış oluyor. Bunu da dilerseniz böyle tığla, bakın aralardan yürütüyorum. Daha sonrasında hafif sıkıyorum ve kesiyorum. Bakın, gözükmüyor. Bu ipimizi de aynı şekilde dilerseniz tığla, dilerseniz de iğne ile yürütebilirsiniz. Bakın hiç gözükmüyor şu an. Domatesimizin tabanını böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki adımda domatesimizin yaprağını yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi domatesli bardak altlığımızın yapraklarını yapmaya geçebiliriz. Öncelikle ilk adımımızda yeniden sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamızı sabitliyorum. Toplam on adet sık iğne yapacağım sihirli halkamızın içine. Bilmeyenler için sık iğne, bakın halkamın içine tığımın geçiriyorum, ipi alıyorum ve toplam iki tane ilmek oldu tığımda. Bunu, bunları tekrardan ipimi alıp ikisinin ortasından geçiriyorum ve bir adet ilmek elde ediyorum. Aynı işlemi tekrardan yapıyorum. Bir ilmek var tığımızda. Sihirli halkamın içinden geçirdim, ipimi aldım ve toplam iki adet ilmek oldu tığımda. Tekrardan ipimi alıp ikisinin arasından geçiriyorum ve sık iğnelerimizi yapmış oluyoruz. Toplamda on sık iğne yapmamız gerekiyor. Şu anda iki tane yaptık. on tane yapıp gelelim. Sihirli halkamızı ilk sık iğnemizin başına batarak Kapatıyoruz. Sihirli halkamızı kapattıktan sonra toplamda sekiz adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İkinci zincire bakın. bir, bir, ikinci zincire tığımızı batırıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bu işlemi toplamda altı adet sık iğneye ulaşana kadar devam ettiriyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Bir adet boş zincir bırakıyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz ve ipimizi kaydırıyoruz. Bakın. İpimizi kaydırdık. Sonra aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yani sekiz adet zincir çekiyoruz. altı, yedi ve sekiz. bir, iki, ikinci zincire batıyoruz ve sık iğnelerimizi sonuna kadar yapıyoruz. Ve bir sonraki zincire değil, ikinci zincire tığımızı batırıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. Bu işlemi toplamda beş adet yaprak olana kadar devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, son yaprağımıza da ulaştık. Hep beraber kaydırma yaparak kapatıyoruz. Çok sıkmış. Evet, bir adet kaydırma yaptık ve bir adet de zincir çekip şöyle biraz uzunca bırakalım. İğne geçireceğimiz için ipimizi kesiyoruz.
Bakın, domatesimizin yaprakları tamamlanmış oldu. Şimdi bir sonraki adımda yaprakları domatese nasıl sabitleyeceğimizi göstereceğim size. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Şimdi domatesimizin yaprağını sabitlemeye başlayabiliriz. Evet, yaprağımın olacağı yeri sabitledim. Bakın böyle üstten görüyor musunuz? Arkadan gözükmüyor. Bu taraftan iğnemi geçiriyorum ve sıkıyorum. Sonra aynı şekilde bakın. Şöyle aşağı batıyorum ama üst tarafta kalan ilmeklere batıyorum. Daha sonra da tekrardan yaprağıma batıyorum. Bakın şu anda hiç belli olmuyor. Değil mi? Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bakın buradan üstten bir noktaya batıyorum. Daha sonrasında tekrardan yaprağımda bir noktaya batıyorum.
Bu işlemi tüm yaprak sabitlenene kadar devam ettiriyorum.
Bakın ne güzel duruyor değil mi? Arkasına bakıyoruz. Hiçbir iz yok. Şimdi ipimizi de sabitleyelim. Yaprağın arasından geçiriyoruz. Belli noktalardan rastgele geçiriyoruz yani. Bunu dilerseniz daha fazla devam ettirebilirsiniz. Şöyle birazcık sıkıyorum. Sonra dipten kesiyorum.
Ve örgümü bitiriyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, domates bardak altlığımızın tarifini bitirmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenirsiniz ve umarım ki videoyu anlaşılır, net bir şekilde anlatabilmişimdir. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bana destek olmak için hem kanalıma abone olmayı hem de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşürüz.